bin dokuz yüz elli iki yılında Trabzon'da dünyaya geldi. Fatih Eğitim Enstitüsü mezunu olan Güneş, futbola Erdoğdu Gençlik'te başladı. Daha sonra Trabzonspor amatör takıma transfer oldu ve buradan da Sebat Gençliğe transfer olarak profesyonel oldu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında da Trabzonspor'a transfer olan Güneş, tam on beş yıl Trabzonspor'un kalesini korudu ve burada altı lig şampiyonluğu, beş Türkiye Kupası, dört Başbakanlık ve yedi Cumhurbaşkanlığı Kupası gördü. Şenol Güneş, futbol oynadığı dönemde bu başarıların yanı sıra bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz seksen yedi yılı arasında milli takımın formasını üç Ümit, otuz bir A milli olmak üzere otuz dört kez giydi. Güneşli sözler. Benim için hayatın her döneminde merdivenler vardır. Bunun sonunda bir zirve vardır. Her basamak önemlidir. Basamağın ilkine basmadan o zirveye çıkamazsınız. Eğer bir zirveyi hedefleyen bir insansanız her basamağa tek tek basmalısınız. Atlayarak gittiğinizde olabilir ama basamağı sindirerek gitmek daha yararlıdır. Nereden geldiğini bilmezsen bulunduğun yerden hep şikayetçi olursun. Siz kendinizi değiştirirseniz herkesin değiştiğini ve geliştiğini göreceksiniz. Bütün bu zenginlere bakın. Bütün başarılı başarısız insanlara bakın. Hayatının hiçbir döneminde hep kalabalık olmamışlardır. Yalnızlıklarında hayatta kalmasını bilmişlerdir. Hepsinin de sıkıntısı vardı. Başarılı olan her insanın hayatında sıkıntılar göreceksiniz. Hiçbiri durup dururken oraya gelmedi. Bütün zorlukları aştıkları için oraya geldiler. Zorlukları aşmadan oraya gelen ve tepede duran bir insan ben görmedim. Bir tane olursa bana örnek gösterin. dört bir biten Eskişehir maçı sonrası muhabirin hocam bugün yine kafayla gol atmadınız sorusuna biz kafamızı kullanarak ayağımızla gol atıyoruz demiştir. Emek veren bir takım olarak paraya karşı yetenek ve emeğin savaşını verdik. Tarih bunları da yazar. Suç yokken suçlu arayanlar, suç varken suçlu bulamıyorlar. Konuşmasını biliyorsan konuş da ilham alsınlar. Futbolu eskiden açlar oynar, zenginler izlerdi. Şimdi zenginler oynuyor, açlar izliyor. Aydınlar ışığı gözüme değil, önüme tutsun. Kökleri burada ancak dalları dünyanın her yerinde olan bir kulübüz. Hep adaleti kendimize göre kullanırsanız hep adaletsizlik çıkar ortaya. Ben mükemmel değilim ama mükemmelliği kovalayan biriyim. Sermayemiz para değil, itibarımızdır. Adalet eğer yerini bulmazsa ilahi adalet mutlaka yerini bulur.
Ne yanlışa ortak oluruz ne de doğruya yanlış deriz. Adalet zengin bir hazinedir. Günü gelince herkese lazım olur. Türkiye Futbol Federasyonu Olağanüstü Genel Kurul Kongresi'nde şike olaylarıyla ilgili takım olarak kazanın ya da tek başınıza kaybedin demiştir. Çalıştığı kulüpler: Boluspor, İstanbulspor, Trabzonspor, Antalyaspor, Sakaryaspor, Türkiye, Trabzonspor, Seul, Trabzonspor. Başarıları: Türkiye Süper Lig Şampiyonluğu bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altı Trabzonspor, bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş yedi Trabzonspor, bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz Trabzonspor, bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen Trabzonspor, bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen bir Trabzonspor, bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dört Trabzonspor, iki bin on iki bin on bir Şampiyonluğu Teknik Direktörü, Türkiye Kupası Şampiyonluğu bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş yedi Trabzonspor, bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz Trabzonspor, bin dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz seksen dört Trabzonspor, bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş Trabzonspor Teknik Direktör, iki bin dokuz iki bin on Trabzonspor Teknik Direktör, Cumhurbaşkanlığı Kupası bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altı Trabzonspor, bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş yedi Trabzonspor, bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz Trabzonspor, bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz yetmiş dokuz Trabzonspor, bin dokuz yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz seksen Trabzonspor, bin dokuz yüz seksen iki bin dokuz yüz seksen üç Trabzonspor, bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş Teknik Direktör, Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupa Şampiyonluğu, iki bin on Trabzonspor Teknik Direktör, Başbakanlık Kupası Şampiyonluğu, bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş altı Trabzonspor, bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz yetmiş sekiz Trabzonspor, bin dokuz yüz seksen dört bin dokuz yüz seksen beş Trabzonspor, bin dokuz yüz doksan üç bin dokuz yüz doksan dört Trabzonspor Teknik Direktör, bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan altı Trabzonspor Teknik Direktör, FIFA Dünya Kupası Üçüncülüğü, iki bin iki Türkiye Teknik Direktör, iki bin üç Konfederasyon Kupası Üçüncülüğü, iki bin üç Türkiye Teknik Direktör. Kişisel başarıları: Türk futbol tarihinde Süper Lig'de en uzun süre gol yememe rekoru bin yüz on iki dakika. Bir sezonda en az gol yiyen kaleci altı golle. UEFA Yılın Takımı Teknik Direktörü iki bin iki. Milli takım başarısı: on altı Ağustos iki bin tarihinde Türkiye Milli Futbol Takımı'nın başına getirildi ve milli takımın kırk sekiz yıl aradan sonra Dünya Kupası'na katılan kadrosunda teknik direktör olarak görev aldı. Türk milli takımı Şenol Güneş'in teknik direktörlük yaptığı dönemde iki bin iki FIFA Dünya Kupası'nda üçüncülük kazandı. U E F A'nın resmi internet sitesinde düzenlenen ankette iki bin iki yılının en iyi teknik adamı seçildi. iki bin üçün Haziran ayında Fransa'da yapılan iki bin üç Konfederasyon Kupası'nda milli futbol takımını üçüncülüğe taşıdı. Milli takımı iki bin dört Avrupa Futbol Şampiyonası'na sokamayınca altı Mart iki bin dörtte görevden ayrıldı. UEFA yılın takımına teknik direktör olarak seçilen ilk Türk ve dünya klasmanında milli takımı yedinci sıraya oturtan tek teknik adam olarak Türk futbol tarihine geçmiştir.
A sweeping move, ending with a terrific shot. Şenol Güneş can hardly disguise his joy. Turkish football has arrived.
The Turks had surprised.